3 gündür devam eden şampiyonada 16 takım 48 sporcuyla şampiyonayı tamamladık. İlk gün birinci tur elemeleri, ikinci gün çeyrek final, üçüncü günde yarı final ve final maçlarıyla şampiyonamız sona erdi. Güzel bir etkinlik oldu. Seyirci açısından da seyir zevki güzel maçlar gerçekleşti.
Belediyemizin düzenlediği güzel turnuvalardan, güzel etkinliklerden birisi.
Erdemli gençlerini, insanlarını spora teşvik etmek amaçlı çok güzel bir proje olmuş.
Çok zevkli, eğlenceli maç oluyor.
Eğlenceli oluyor. Birçok arkadaşla burada daha da samimi olabiliyoruz, kaynaşıyoruz. Turnuva zevkliydi. Müftülük adına katıldık. Gayet başarılı bir turnuva geçtiğini görüyorum.
Bugünkü bu turnuvada da güzel geçti, galip geldik.
Çok güzel bir turnuva oldu bizim için. Güzel bir sosyal aktivite oldu. Eğlendik, mutlu olduk. Bunun devamlılığının olmasını da biz sporcu arkadaşlar olarak tekrardan istiyoruz.
Takım olarak da biz de elimizden geleni yaptık. Birinci olduk. Güzel maçlar geçti. Birinci olduğumuz için de mutluyuz.
Lo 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 lo. Şampiyon Las Vegas. Bravo.
İlk topta mı? İlk topta mı? Bırak. Bırak. İçeride oyna. Tamam.
İçeri at, içeri at, içeri at. Bırak dayı olsun, bırak, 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 bırak. Bize kal. Bırak, bize kal. Ben de. Arka bende. Çok iyi, hadi. Bravo!